Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Eren ve Efe ile beraber parka geldik. Bakalım Eren ve Efecan nasıl bir oyun oynayacak? Ne yapıyorsun bakayım? Bana bak Efe.
Bak ben bu çıkamıyorum. Ay, Efe'den. Efe'den. Elimi tut. Boşluğa çık. Elimi tut oradan. Çabuk gel, elimi tut. Elime tak hadi çak.
Efecan tut abinin elini, tut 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 tut. Görüyor musun oradan abiyi sen? Görmüyor musun?
Şimdi görüyormuşum.
Abi seni görüyor oradan.
Evet. Evet, burada nasıl edeceğim ya? Neden oynuyoruz ya?
Yerde lav mı oynuyorsunuz? Bence siz şu an ne oynadığınızı bilmiyorsunuz. <laughs> Hadi bakalım. Efe, Eren gelin kaydıraktan kayın.
Hadi oradan geçin. <laughs> Abi bak.
<laughs> Efe. Efe.
Oradan çıkmaya mı çalışıyorsun?
Efecan bir bay bay yap bakayım. Efe.
Abi buraya mı? Aa, buldum ya, şöyle giydim. Buradan böyle.
Gel gel. Oğlum sıkışacaksın orada. Efecan. Bak düşeceksin. Gel bu tarafa gel. Gel kaydıraktan çıkın. Eren dikkat et ayaklarına. Ayaklarına dikkat et oğlum. Efecan çabuk çık oradan. Çık çık. Efe çık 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 çık. Gel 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 bu tarafa gel. Evet arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayalım lütfen. Efecan ıslak yerleri elleme dedim ve neyse bir şey olmaz değil mi Efecan? Abi de çağır bakalım. Abisi koş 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 koş. Erencan koş. Üstün pis oldu orada, gel buraya. Gel gel. Efe salıncaklara dikkat eder misin? Eren, böyle bir tane oyun var biliyor musun Erencan?
Nasıl?
Terlemişsin bu arada.
He, biliyorum.
Kafaya böyle kafa çıkınca pat diye kafaya vuruluyor.
He.
Yapalım mı ondan?
Sonra evet.
Tamam. Bakayım Eren kafasını nereden çıkaracak? Ben Eren'in kafasına bang diye vuracağım arkadaşlar. Bakar mısınız?
Evet.
<laughs> Ne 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 neredeymiş?
Buldum.
Tak tak tak.
Evet. Yürüyemedim ki.
Başka nereden çıkıyor? Bir tane kafa Efecan çıkardı burada. Efecan çıkardı kafa. Efecan da gitti ya. Tak tak tak. <laughs> Başka nereden çıkacak bunların kafası? Neredesiniz? Efecan buradan çıkmış tamamen. Tak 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 tak.
Ya bana yürüyemezsin ki.
<laughs> Vururum sana.
Yürümedim.
Vururum.
Bir tane bile dokunmuyorum.
Ben ne yapacağım biliyor musun? Bir dahakine çekiç getireceğim böyle. Sen oradan kafanı çıkardığın zaman böyle çekiçle pat diye vuracağım. Ama oyuncakla. Var ya bizim oyuncak turuncu çekicimiz Erencan. Olur mu?
Olur.
Tamam. Efe sen ne yapıyorsun orada?
Ne?
Libu libu laba laba. Libu libu laba laba.
Bakayım. Oğlum düşeceksin düşeceksin.
Libu libu çapa çapa libu libu laba laba.
Lubu lubu gel. Lubu lubu çapa çapa lubu lubu.
Bum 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 bum. Yine kafanı yedim. Bir daha yedim. Arkadaşlar saklambaç oynuyoruz. Sayın hadi. Hadi sen anne gözünü kapat.
Tamam, gözümü kapatayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Açmayacaksın.
<laughs> Düştün mü? <laughs> Gel gel, popon ıslandı senin de. Gel hadi gel. Tamam, bir şey olmaz, eve gidince değişeceğiz, gel. Abiyi bulalım şimdi. Abi nereye saklandı Efecan? Abiyi bulmamız lazım. Nerede abi? Erencan'ı bir önce bulalım, gel.
Hemen mi?
Tamam ama salıncaklara dikkat et. Buldum. <laughs> Buldum ki ben sizi.
Baba bizi yakala.
Buldum size.
Anne hadi bir daha say, bir daha saklayalım.
Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Efecan da camdan kafasını çıkarıyor. Evet, orası senin evin. 10. Bakayım Eren ve Efe nereye saklanmış? Ben şimdi bulacağım onları. Geliyorum Erencan, Efecan. Efe oradan inme sen, inme inme. Buldum ki Eren, seni de buldum. Kaçıyorsun şu anda. Ya Efecan. <coughs> Gel buraya, gel buraya. Gel, buldum seni. Salıncağa dikkat et. Eren yukarıya baksana. Erencan yukarıdayım.
Neredesin?
Yukarıdayım, gördüm seni Efe. Eren gel gel. Bak buradayım Eren. <laughs> Gel anneciğim gel.
Ay.
Gel bebeğim, oradan çıkamazsın ya da çıkabilirsin mi? Sıkışırsan seni kurtarmam ama bak haberin olsun. Efe nerede?
Anne çıkmıyor.
Eren kardeşin nerede?
Saklanmış.
Efe bu tarafa gel Efe. Gel gel yukarıya gel, yukarıdayım ben, gel. Salıncağa dikkat, salıncağa dikkat. Gel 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 gel.
Anne parka gidelim mi?
Oradaki parka mı? Hadi gidelim. Tavşanlı Park. Ama oradaki salıncağa da dikkat edeceğiz, tamam mı Eren Efe? Anlaştık mı?
Anlaştık. Anne dur bir kedi kim şimdi?
Tamam, dik bakalım.
Ay ya olmuyor. Benim elbisem nerede?
Hadi gel. Çantamda gel. Gel parka gidelim şuradaki gel. Nasıl çıktın sen oradan?
Göster bakayım. Gel hadi gel buraya, buradan göster bana. Nasıl çıktın buradan?
Anne burada çok iyi şarkı.
Oraya koy anneciğim.
Buldum.
Tamam oraya koy. Evet bakalım Efecan nasıl çıkıyor Eren, bak şimdi. Aferin sana Efecan. Evet aferin sana. Gel Eren sen de çık buradan Eren.
Artık ben çıkayım.
Evet artık sen büyüdün o yüzden çıkabiliyorsun gel.
Artık da ben kayayım.
<laughs> Bekle abi de gelsin Efe. Sen de çık oradan. Yavaş çık. Aferin. Efe buradan mı kayacaksın oradan mı?
Böyle.
Gel dedi kay bakalım. Kay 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 kay.
Arkadaşımını kay.
Hoppala. Efecan kaydı. Erencan yukarıya çıkmış gördün mü? Köprüden geçiyor. Eren'cim güzel geç anneciğim.
Tamam.
Gel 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 gel.
Hemen oradan.
Geçebilecek misin oradan?
Tamam.
Ben seni tutamam ama abi seninle beraber gelebilir oradan. İster misin?
Ama düşerim.
Düşmezsin aşağıya. Hayır o zaman oraya çıkma gel.
Neden? Neden? Eskiden sen buradan geçmiştin ya. Ağlamıştın sonra geçmiştin değil mi?
Evet ağlayarak da olsa geçmişti.
Anne. Gel anne. Sen mi gidiyorsun? Sen mi köprüye çıkacaksın? Ya. Ha? Hayır sen. Bu kadar.
Hadi geç bakalım. Nasıl geçiyormuş Efecan?
Ben korkuyorum.
Az önce dedim ben korkmuyorum dedin. Şimdi niye ben korkuyorum diyorsun?
Hayır anne korkuyordum.
Abi korkmuyor çünkü.
Bir de ben de atlatmaya korkuyorum. Söylemeyeceğim.
Efecan yapabilirsin.
Hadi sen geç sallamıyorum. Hadi sen geç sallamıyorum. Geç.
Hadi oğlum.
Niye bir yavaş durma? Değil mi?
Gel gel Efe.
Ben korkuyorum.
Hayır korkacak hiçbir şey yok. Tamam o zaman in aşağı kaydıraktan kay in anneciğim. Tamam zorlamıyorum seni. Hadi in bakalım.
Ya ben de
Efe gel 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 gel. <laughs> Nasıl durdun Efecan? Eren'cim sen neredesin? Tamam.
Efe salıncaklara dikkat et.
Çipi çipi
Oğlum ne yapıyorsun sen ya?
çipi çipi yapıyor.
Çipi çipi ne ya?
Çipi çipi lava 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 lava.
Çipi çipi lava lava lubu lubu. Sen ne yapıyorsun oğlum? Döne döne mi iniyorsun oradan aşağıya? Efecan abi aşağı düşer mi yoksa geçer mi oradan? Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Sen mi diyorsun Efe? Hayır. Düşer diyorsun, düşer diyorsun. Anne bir dakika. Şimdi tırmanarak geçeceğim.
Tamam, tırmanarak geç.
Ama döne döne.
Döne döne.
Evet. Böyle ben çünkü çok korkuyorum. Alışmam gerek.
Alışman gerek. Peki.
Bir, iki, üçüncü, iki tane kaldı.
Evet.
Ben oradan geçeyim. Ben abi.
<laughs> Eren dikkat et, dikkat et. Efe'nin sırtına sakın basma, dikkat et. Efecan. Ne oldu sana?
Arkadaşlar elimi tutun. Arkadaşlar benim elimi tutun. Düşüyorum ben. Elimi tutun. Elimi tutun.
Eren o nasıl bir kayma stili ya? Oğlum niye güzelce kaymıyorsunuz siz salıncaktan, kaydıraktan?
Yardım edin.
Oğlum niye güzel kaymıyorsunuz?
Bize yardım et.
Eren sana soruyorum.
Düşüyoruz. Hadi.
Gel buraya gel.
Anne, benim versene.
Dur dur dur. Abi ben bir çekeyim aşağıya. Abi bir çekeyim aşağıya. Bir kaysın abi şöyle. Gel gel gel. <laughs> Bak böyle kayılır, gördün mü?
Ben de beni de kaldı.
Tamam çık, seni de öyle kaydırayım. Geç geç geç, düşme sakın.
Ben de frenin köründeyim. Anne dur dur. Bir dakika geleyim.
Geç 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 geç.
Hadi. Anne.
Dur abi de gelsin.
Bak anne.
Bak abi geliyor geliyor abi, çekiyorum şimdi.
Anne sonra ay Çok yavaş.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Beni de çekiyor.
Şimdi Erencan'ı çekiyorum. Erencan ayaklarını öyle yapma ama bak bacağın acır sonra. Ben sana söyleyeyim.
Hadi.
Bacağın acır. Oğlum. Ya Erencan ya. Ya sen niye böyle yarım bak kolunu acıtacağım şimdi senin, gelsene. <laughs> Ay. <laughs> Ne bağırıyorsun ya sen?
Bana vermesi.
Niye bağırıyorsun sen?
Bana vermesi.
Ona binmeye çalışıyorsun. Sallasın mı abi seni bir?
Aa, ben sayamam.
Kim sallayacak sizi?
Böyle sallaya sallaya sallaya. Şu köprüye kadar geçer.
Beni yavaş.
Şu köprüyü geç.
Tamam. Eline dikkat et. Tamam yavaş salladım.
Yardım etsene. Bana
Bu niye bağırıyor ya? Ne? Tamam yavaş. Yavaş yavaş. Bak böyle mi olsun? Tamam sen öyle sallan o zaman. Ben şimdi abiyi uçuracağım o zaman.
uçun.
Gel bakayım.
Anne sonra dünya gidip yok mu edeceğim?
Evet.
Yok mu alacağım?
Evet yok olacaksın. Şimdi abiyi uçuruyorum ben.
Gerçek.
Evet gerçekten.
Hayır.
Ay sallayamadım.
Havaya uçayım. Havaya uçayım. Gök gibi koşayım.
Gök gibi mi?
Göklerde koşayım.
Göklerde koşarım evet. Göklerde koşarsın. Gel. Evet.
Ben gibi uçayım.
Ne gibi?
Ben gibi uçayım.
Bal gibi uçarsın.
Ağaçların üstüne düşeyim.
Ağaçların üstüne düşersin.
Havuza düşeyim.
Havuza düşersin.
Rahatlayayım.
Rahatlarsın.
Sonra tavşan gördüm.
Sonra
Atladım. Sonra gidiyorum. Uy, evimi kaybettim.
arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.
Ben kim sallayacak diye vardım.
Bay bay yapsana Eren be. Efecan sen de bir bay bay yapar mısın?
Anne
Dur yardım edin. Evet. Şimdi Efecan dönüyor önüne. Şimdi sen de bay bay yap bakalım Efe.